Ben şimdi çok mutlu oldum. Bu kadar detayını bilmiyordum.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Herkese çok teşekkür ediyorum buradan.
İnşallah.
Gösterdikleri ilgiden dolayı.
Evet. İnşallah bu gelişmeleri tüm Şarköy'de büyük bir ilgiyle takip ediyor. Gelen mailler var. Biraz sonra okuyacağım ama isterseniz Avcılar Belediyesi'nin yapmış olduğu muhteşem stadyumun o fitness salonları, pilates salonları çok önemli projeler anlattı aslında Mustafa Değirmenci. Yıldızlaşan Avcılar'da başlarken öyle demişti. Yaşarken bunu hayata geçiren bir başkan. Saygıyla ceket ilikliyoruz önünde. Bakalım kulüpler daha neler yapmışlar, nasıl bir tesise sahipler. Avcılar'a gidiyoruz efendim.
Adım Ergün Çoban, Cihangir Mahalle Muhtarı ve Cihangir Spor Kulüp Başkanı. Şimdi diğer başkanlarımız zaten her şeyi söyledi. Bize pek bir şey kalmadı. Ben de şöyle diyorum. Bizim Avcılar parlayan yıldızımız, başkanımız da parlayan bir tesise kavuşturduğu için bizi teşekkür ediyorum kendisine. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi başkanımız amatör kulüplere büyük katkı sağlıyor, yardım ediyor. Her türlü yardımda bulunuyor. Kapıları açık. Osman Müdürümüz de burada zaten, benim eski hocamdır.
Evet.
O da bize kucağını açtı. Çok teşekkür ederim Avcılar'a ve başkanımıza. Sağ olun.
Başarılar başkanım.
Fiskül Spor Kulübü Başkanı Hüseyin Canbak. Söyleme hiçbir şey yok. Gerek yok. Bu testleri Mustafa Değirmenci bize katıldığı için ona binlerce teşekkür ediyorum.
Ambarlı Işık Spor Kulübü yöneticisi, genel kaptanı Yaşar Güngör. Başkanımız bugün değişik nedenlerle katılamamıştır. Şimdi Sayın Başkanımız kahvaltıda da değindiği üzere, yani gerçekten bu tesisimizi ben daha önce geldim, ziyaret ettim. Takımımız burada zaten antrenman yapmakta şu anda takımlarımız. Yani böyle bir tesise sahip olduğumuz için Avcılar gibi bir yerde başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum ve tüm kulüplere başarılar diliyorum.
Osman Topaloğlu, şu anda bulunduğum görev Avcılar Belediyesi Spor Koordinatörü ancak Tesis Müdürü olarak burada bulunmaktayım. Burada bulunan tüm kulüpler, kulüp başkanları ve idareciler hemen hemen benim arkadaşım, öğrencilerim birçoğu. Şu anda onlara bir altyapı hizmet yapıyorsam ne mutlu bana. Tabii burada sevgili kulüplerimizin başkanlarına ve kulüplerimize bir amatör spor kulüpler birliğini kurabilirsem hedefim de o var.
Şimdi Avcılar'da bir amatör spor kulüpleri birliği kurabilirsem inşallah o kulüpler birliği kanalıyla daha yukarılara çıkacağız. Avcılar Belediyespor'umuzu öncelikle Avcılar Belediyespor'umuzu bu sene inşallah tekrar düştüğümüz Bal Ligi'nde daha sonra profesyonel liglerde görmek için şu tesisimizde onları da görmek istiyoruz. Şu anda odalarımızın birini Avcılar'da bulunan Amatör Spor Kulüpler Birliği'ni kurmak için odanın birini onlara ayıracağım. Onlardan temsilcilerle Kulüpler Birliği'ni inşallah önce bir derneğimizi kuracağız. Sonra da Kulüpler Birliği'ni kuracağız. İşte oradan ne tür faydalar, ne katkılar, maddi manevi kulüplerimize nasıl bir fayda sağlayacaksak oradan çıkacak kararlara bağlı. Stadımızı 2. ve 3. lig hatta ve hatta Bankasya oynanabilecek duruma getiriyoruz. Yukarıda gördüğünüz yerde VIP yeniliyoruz. Girişini çıkışını yapacağız. Kontrol odamızı basın yayın ve diğer bütün anons odalarımız orada olacak. Körüğümüz var. Oradan sporcularımız oradan girecek. A ve B tribünü. A tribünde tamamen federasyonumuzla ilgili kararlar orada alınacak. Federasyonumuz kullanacak. B tribünü tamamen avcılarımız, amatör spor kulüplerimiz kullanacak. İnşallah bu güzel tesisi bize kazandıran sevgili başkanımız Mustafa Değirmenci ile beraber onun vermiş olduğu bir hızla ben de en kısa zamanda burayı kulüplerimize kazandıracağım.
Öncelikle başkanımıza bu konuda bütün yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Gerçekten avcıların böyle bir tesise ihtiyacı vardı. Böyle bir tesis kazandırdığı için teşekkür ederiz. Eksiklikler yok mu? Mutlaka var. Tedarik edilecek, yapılacak. Şu ana kadar ben 5 aydır idman yapıyorum bu sahada. 5 aydır idman yapıyorum. Eksiklikler vardı. 5 ay evveline göre %100 değişim var. Çok, çok güzel soyunma odaları, efendime söyleyeyim eğitim odaları, yani futbolculara her türlü olanak sunulabilecek bütün şeyler var.
Evet. Modern.
Tam bir modern bir stat. Yapanlara çok teşekkür ediyoruz.
Peki. Başarılar, kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Ben Yerel Medya Gazetesi'nin sahibi Barış Emre Gül. Tüm kulüplerimize ben de başarılar diliyorum. Çok güzel bir stat.
Evet. Tabii bitmedi. Bunun sonrasında Sayın Mustafa Değirmenci bir değerlendirme hakkı var. Onu da vereceğiz. Biraz sonraki görüntülere de o ekrana gelecek ama şu an telefon hattımızda çok önemli bir federasyon başkanı var. Türk sporunda çığ gibi büyüyen bir Orienteering Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Genç var. Orienteering biliyorsunuz nedir? İsterseniz önce tekrar bir güncelleyelim. Sayın Genç, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar diliyorum.
Efendim tam ağzımdan orienteering diyecektim ama siz varken orienteering'i ifade etmek bana düşmez. Orienteering'i bir kısaca bir güncelleyelim. Nedir orienteering sporu ve programda Afyon'da muhteşem bir organizasyon var Kapadokya'dan sonra. Bunu da sizden dinleyelim.
Önce iyi yayınlar diliyorum. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Oryantiring her türlü arazide yapılabilen sporcuların hedef noktalarına harita ve pusula yardımı ile en kısa zamanda ulaşmaya çalıştıkları bir doğa sporudur. Bu spora kısaca koşarak ya da yürüyerek hedef bulmada diyebiliriz.
Evet. Peki muhteşem.
Fiziksel ve zihinsel yeteneklerin kullanıldığı 7'den 70'e kadar herkese hitap eden bir doğa sporu.
Evet sevgili başkanım, şimdi bu doğa sporunu siz Türkiye'den tüm dünyaya duyurmaya başladınız. Fakat geçen haftalarda muhteşem bir Kapadokya, adeta Nevşehir'i baştan sona oryantiring yaptırdınız. Peki sıra Afyon ilimizde, program takvimi bize anlatır mısınız? Neler yaşanacak Afyon'da ve hangi tarihlerde yapılacak?
Kapadokya'da, Gülşehir'inde, Mustafa Paşa'da ve Göreme'de bizi yalnız bırakmayan, önce siz sporun her kademesine hizmet eden Mehmet Çelik'e ben buradan teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Tek Rumeli her spor olduğu gibi bizi yalnız bırakmadı. Tabii ikinci kademesini yaptığımız Uluslararası Oryantiring Yarışması'ndan sonra 28-29 Nisan'da Afyon'da şehir merkezi ve Sinanpaşa Beldesi'nde Türkiye kademe yarışmalarının üçüncüsünü yapacağız.
Evet.
Akıbetinde Mayıs'ın sonunda da Bolu'da Türkiye şampiyonamız var. Bunlar bizim aynı zamanda milli takıma puan veren yarışmalarımız. Artık Oryantiring Türkiye'de ilkokullarda olduğu gibi üniversitelerde ve şehrin her yerinde yapılan bir spor gün geçtikçe ilerliyor ve dediğim gibi Avrupa'da da söz sahibiyiz. Eylül ayı içerisinde Güneydoğu Avrupa ülkelerine ev sahipliği yapacağız. Önümüzdeki sene Akdeniz ülkeleri şampiyonası Antalya'da yapılacak. 2014'te de Dünya Kupası'na madalya verecek, Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacağız. Buradaki sporcularımızın hazırlıkları 2014 için devam etmekte.
Evet sevgili başkanım, gerçekten sizi kutluyoruz. Siz aynı zamanda Trakya'da da özellikle Lüleburgaz Sakızköy'de önemli faaliyetlerde örnek oldunuz Trakya'ya. Tabii biz Oryantiring'i her fırsatta sizin gibi değerli federasyon başkanlarımızı tanıtırken Türk sporu adına gurur duyuyoruz. Peki eklemek istediğiniz bilgiler var mı Sayın Başkanım son olarak?
Biz çok teşekkür ederiz. Zannedersem haftaya yine bizim Göreme yarışmalarımız da programımızda olacak. O yüzden dolayı ben şimdiden teşekkür ediyorum. Oradaki belediye başkanlarımızın da sevgi ve selamlarını iletiyorum size. Göreme Belediye Başkanımızın ve Mustafa Paşa Belediye Başkanımızın.
Evet.
Onlarla da görüştük. İyi bir izleyiciniziz.
Evet.
Aynı zamanda Türk sporuna bu katkılarınızdan dolayı amatör ruhun gözü kulağı olduğumuz için sizlere teşekkür eder. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Başarılar. Göreme'yi haftada ekranlara taşıyacağız haftaya. Tabii hem Göreme Başkanı'na, diğer taraftan da Gülşehir, bir de tabii Levent Başkanıma çok selamlar yolluyorum. Mustafa Paşa'mıza, Sinasos'a. Hayırlı akşamlar sevgili başkan. Kolay gelsin.
Sevgiler, selamlar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet. İşte Oryantrik'te böyle güzel bir spor. İnşallah Şarköy Belediye Başkanımızı da tavsiye edeceğiz. Onun da görüşlerini alacağız. Sevgili hocam, özellikle yapılan çalışmalar sonrasında Şarköy'ün bir teknik adamı olarak İstanbul'da da güzel bir kulüpte başkanlık, antrenörlük yaptınız. Birazcık antrenörün, Türk antrenörünün Türkiye'deki yerini sizi nasıl buluyorsunuz? Türk antrenörü dendiği zaman Şarköy'ün teknik direktörü olarak neler söyleyeceksiniz? Biraz size böyle bir pencere açmak istiyorum.
Evet, sıkıntılarımız büyük. Bunu her yerde duyuyorsunuzdur. Sıkıntılar bitmiyor. Özellikle altyapılarda. Yani bunun altyapılarda ne kadar önemli olduğunu biz yöneticilerimize de, büyüklerimize de, belediye başkanlarımıza da anlatamadık zamanında. Altyapının çok önemli olduğunu. Yeni yeni fark edildi. Yeni yeni takımlar altyapılara önem veriyor. Biz bunu Şarköy'de çok erken başlatmıştık. Şu anda dışarıda oynayan bir sürü futbolcumuz var.
Evet.
Profesyonel liglerde oynayan. Onlar ya bunlara örnek oluyor. Şu anda biz onlara örnek gösteriyoruz. Ama sıkıntılarımız bitmiyor. Malzeme sıkıntımız, yani İstanbul'da çalıştığım dönemleri de söyleyeyim. Malzeme sıkıntımız, özellikle İstanbul'da saha sıkıntısı en büyük problem. Biz de ya Şarköy'de öyle bir problem yok. Çok rahat çalışıyoruz. Yani buradan yöneticilerime teşekkür ediyorum. Çok rahat çalışıyoruz. Bir maç stadımız eksik.
İnşallah bu akşam da
Çalışmalarımızda evet, bu akşam da o sözlere duydum. Çok mutlu oldum. Bu çocuklarımız için çok önemli. Ya altyapıda 70'e yakın futbolcumuz var. Altyapılarda.
çok güzel bir gelişme bu. Futbol okullarından biraz sonra bahsedeceğiz.
Evet, yani
Neler yapılıyor, neler yaşanıyor. Peki teknik kadronda kaç Şarköy Spor'da kaç tane teknik adam var?
iki kişiyiz.
2.
Tüm gruplar ikimiz.
Görev dağılımlarınız nasıl sevgili hocam?
A takımda ben ilgileniyorum. A genç. Diğer arkadaşımla beraber. Fikret Geyik hocamla beraber. O U13 ve U17 ise kendisi ilgilendi. A gençte beraberiz. U19'da A takımda da beraberiz.
Evet.
Beraber ilgileniyoruz.
Biraz gelen elektronik postalara bakalım değerli izleyiciler. Sayın Mehmet Çelik, Federasyonun düzenleyeceği Ferhat Özsert Budo Galası'na size de aramızda görmekten onur duyarız. Stüdyodaki Şarköy'ün değerli başkanlarına ve teknik adamına gelecek sezon başarılar diler. Geçmiş sezonda da anlattıklarını dinleyince tüylerimiz diken diken oldu. Şarköy'ümüz inşallah güzel tesisleri de kazanacak ve önümüzdeki sezon iç saha avantajı da kullanır demiş Cengiz Uçar. O da çok önemli bir federasyon başkanı.
Teşekkür ederiz.
Özellikle İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Oratorium Salonu'nda yapılacakmış. 15 Nisan 2012'de hepinizi oraya davet ediyor. Cengiz Hoca da Savunma Sporları Federasyonu Başkanı Sayın Cengiz Uçar. Savunma Sporları Federasyonu Başkanı.
Teşekkür ederiz kendisine.
Hani Tekirdağ İl Müdürü dedi ya, savunma mücadele sporlarına yer vereceğiz.
Evet. Evet.
Bunlardan bir tanesi de bu branş.
Evet, gelen elektronik postalara bakacağız ama şimdi sırada kim var? Evet, çok önemli bir telefonumuz var. O da Ağrı'dan. Çok değerli, yakışıklı genç bir başkan. Sevgili Erkan Kösedağ ekrana gelecek. O da biraz sonra herhalde şu an telefonumuz hazır değil değerli izleyiciler. Ağrı'da 2011'in enleri yapılacak. Bunlardan bir tanesi Tek Rumeli TV. Biz Ağrı'da olacağız. İnşallah Ağrı'nın ASKF Başkanı, Acar Başkanı biraz sonra telefona geldiğinde inşallah bir sıkıntı olmaz. O da güzel gelişmeleri bizlere aktaracak. Peki biz yine elektronik postalara bakacağız ama Sayın Başkanım, özellikle Şarköy'ün yarınlarını hazırlamış olduğunuz altyapı projelerinizde neler var? Şu an onları sizden dinlemek istiyoruz.
Bizim kış okulumuz var. Kış futbol okulu var. Şu anda 50'ye yakın sporcuyla, yani 10 yaşından hatta 9 yaşından 13 yaşına kadar benim oğlum da dahil olmak üzere bunlar spor okullarında eğitimlerine devam ediyorlar. Yaz aylarında Şarköy kalabalık olduğu için futbol, voleybol ve basketbol okulları açıyoruz. Halk Eğitim Müdürlüğü'yle beraber düzenlediğimiz projede 50 tane basketbolcumuz oluyor. 30'a yakın voleybolcumuz oluyor. 150 civarında da futbolcu eğitiyoruz. Bu futbol okullarından yetişen, daha yetenekli olan ve Şarköy'de kalan, yaz için gelen kişileri değerlendiremiyoruz bu konuda. Çünkü kışın dönüyorlar evlerine. Şarköy'de olan yetenekli çocukları da daha sonra U13 takımdan başlayarak 15, 17, 19 olarak sürekli bizim eğitimimize, bizim denetimimizle, yani sadece spor yaptıkları zaman değil, dışarıda dahi, yani normal hayatlarında bile sağ olsun <coughs> Ahmet, Çeşme Ahmet bu konuda onların sürekli takipçisi.
Evet.
Dışarıda bir yerde kötü bir alışkanlıkla haşır neşir olduğunu gördüğü zaman Ahmet abi sürekli müdahale eder hepsine.
Hem ikaz ediyor.
İkaz eder. Biz buradan spor okullarından yetiştirip futbolcularımızı kendimiz yetiştireceğiz. Bundan sonra sahamız bittikten sonra artık enerjimizi voleybola, basketbola da aktaracağız birazını.
Branşlara, diğer branşlara doğru açılacağız.
Branşları yayacağız yani. Yayacağız. Ben eski bir basketbolcuyum.